Hankendi nasıl terörün merkezi oldu? Azerbaycan ordusunun Karabağ'ın merkezi Hankendi'ye yönelik başlattığı ve yirmi dört saat içerisinde Ermeni çetelerinin teslim olmasıyla neticelenen operasyon göründüğünden daha büyük sonuçlar doğuracak. Çünkü Hankendi bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana yalnız Azerbaycan'ı değil, Türkiye'yi de hedef alan terör yapılanmasının merkezi. Ermenilerin yirminci yüzyılın başında Kafkasya'daki komünistlerin lideri ve önemli bir Türk düşmanı olan Stepan Şaumyan'ın adına nispetle Stepanakert ismini verdikleri Hankendi bu tarihten itibaren hem Ermeni çetelerinin hem de sol terör örgütlerinin karargahlarından birisi haline gelmişti. bin dokuz yüz doksan ikide Karabağ'da Azerbaycan Türklerine yönelik gerçekleşen Hocalı katliamı da Hankendi'yi üs olarak kullanan Ermeni çeteleri tarafından gerçekleştirilmişti. Böylece yüz binlerce Türk bölgeden çıkarılırken yerlerine diğer bölgelerden getirilen Ermeniler yerleştirilmişti. Şehir, Doğu Anadolu'nun büyük kısmını da kapsayan Büyük Ermenistan hayali açısından sembolik bir anlam taşıyordu. Çünkü Robert Koçaryan'dan Serj Sarkisyan'a kadar çok sayıda Ermeni lider Hankendi doğumlu. Hankendi, Ermeni terör örgütü A S A L A'nın kurucularından Monte Melkonyan'ın da doğum yeri. bin dokuz yüz doksan ikide Türklere karşı başlatılan soykırımın faillerinden Melkonyan'ın ayak izlerini takip ettiğimizde karşımıza İran'dan Suriye'ye, Lübnan'dan Avrupa'ya uzanan terör şebekelerinin kirli ilişkiler ağı çıkıyor. Melkonyan, bin dokuz yüz yetmişlerde Lübnan İç Savaşı'na katılmak üzere İran üzerinden Beyrut'a gittiğinde Türkiye'ye karşı terör eylemlerini örgütlemek için Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın desteğiyle harekete geçmişti. Örgüt Suriyeli Ermeni terörist Kevork Acemyan ve Agop Agopyan'ın liderliğinde kurulurken, yerel desteği M L K P terör örgütünün Filistin ayağı F H K C'den almıştı. bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak niteleyen Canan Kaftancıoğlu'nun, komutanım, diye hitap ettiği Hasan Ocak'ın M L K P'nin lideri olduğunu bir kenara yazalım. Çok sayıda Türk diplomatını şehit eden A S A L A bugün resmiyette mevcut olmasa da, Suriye'de P K K içerisinde varlığını sürdürüyor. M L K P kendisi gibi irili ufaklı on beşten fazla sol terör örgütüyle birlikte Barış Pınarı ve Zeytin Dalı harekatlarında Mehmetçiğe karşı savaşmıştı. Bunların içinde P K K'nın Ozanyan Taburu ismini verdiği birliğinin özel bir önemi var. Çünkü Andranik Ozanyan, Rusya ve Batılı ülkelerin desteğiyle bin sekiz yüz doksan sekizde Seysan'dan başlayarak yirmi yıl boyunca Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Müslüman Kürt ve Türklere karşı yapılan soykırımın lideriydi. Ermeni asıllı bir Rus askeri olarak Ozanyan bununla yetinmemiş, Balkan Savaşlarında dahi Bulgarlar safında bize karşı savaşmıştı.
P K K için sembolik anlamı olan Ozanyan ismini günümüze taşıyan kişi Tikko terör örgütünün liderlerinden Yozgat doğumlu Orhan Bakırcıyan oldu. Suriye'de örgütünü P K K saflarına katarak kendi adını Andrani'ye nispetle Nubar Ozanyan olarak değiştiren Bakırcıyan da bin dokuz yüz doksan birde Hankendi'ye giderek Azerbaycan Türklerine karşı başlatılan katliama katılmıştı. Suriye'deki çatışmalarda ölünce P K K hem onun hem de atası olan diğer katilin adını yaşatmak için seçme teröristlerden oluşan birliğine bu ismi verdi. Görüldüğü gibi Karabağ'da Ermeni çetelerine karşı verilen mücadele Azerbaycan için önemli olduğu kadar Türkiye'nin güvenliği için de önemli. Tek millet iki devlet olarak sevincimiz ve kaderimiz bir olduğu gibi, düşmanlarımız da bir ve aynı. Karabağ'da bir daha kandırılmayalım, gerek Ermenistan'a, gerek Karabağ Ermenilerine karşı verilen mücadelede sopayı yiyince teslim bayrağını çekenlerin masadaki sözlerine güvenilebilir mi? Çünkü Ermeniler masada ne söz verirlerse versinler verdikleri sözü yerine getirme konusunda samimi bir adım atmıyorlar. Sadece günü kurtarmak, anlık sopa yemekten kurtulmak için her türlü sözü verebiliyorlar. Yani, tek düşünceleri kafalarına koydukları hedefe ulaşabilmek. Söz gelimi Karabağ'a yönelik Azerbaycan'ın son hamlesine sürekli olarak çatışmadan yana tavırlar sergileyen Karabağ Ermenileri bir günde teslim oldular. Ya da teslim oldukları görüntüsü verdiler. Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarma hareketi karşısında anında yelkenleri indirerek masada yapılan görüşmeler dünyaya sorunun bittiği şeklinde duyuruldu. Ancak, yapılan açıklamalardan olup bitenleri tam olarak öğrenmek mümkün olmadı. Çünkü Karabağ'da yaşananlar genellikle Karabağ Ermeni temsilciler ile yapılan görüşmeler sanki Ermeniler Azerbaycan'ın her şartını kabul etmiş, kesin olarak barışın sağlanacağına güvence vermiş şeklinde sunuldu. İyi de terörist Ermenilere güvenmek geçmişte yaşananlar hatırlandığında mümkün değil ki. Söz gelimi üç yıl önce de Karabağ'da Ermenilerle benzer gelişmeler yanmış, belli şartlara uyulmak şartıyla anlaşma imzalanmış, hatta Rusya barış gücü askerlerinin gözetiminde bunun sağlanacağı karara bağlanmıştı. Ancak geçen zamana rağmen Ermeniler Karabağ'daki tutumlarında hiçbir değişiklik yapmadılar. Her fırsatta sivillere saldırdılar, her tarafa mayınlar döşeyerek Azerbaycan askerlerinin bölgeye girmesini engellemeye, bunu başaramazlarsa meydana gelecek patlamalarla Azerbaycan askerlerine zarar vermek için her türlü yola başvurdular. Kısacası, geçtiğimiz günlerde yaşananlar üç yıldan beri yaşanmış, hatta bir anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşmanın kefilleri de vardı. Ama ne kefiller gerekeni yaptılar ne de Ermeniler attıkları imza gereği Karabağ'ı terk ettiler. Bununla da yetinmeyip bir emrivaki ile seçim yaptılar. Böylece Karabağ'da ikinci bir Ermeni devleti oluşturdukları havasını estirmeye çalıştılar. Bu arada çatışmaların sona erdirilmesi ve kalıcı barışın sağlanması için yapılan görüşmelerden her ne kadar medyaya yansıyan haberler, Karabağ tamamen özgür başlıkları altında veriliyorsa da görüşmelerin ısrarlı bir şekilde Karabağ Ermenilerinin temsilcileriyle yapıldığı belirtiyor.
Böyle olunca sanki Karabağ özgürleşmemiş bir Ermeni devleti statüsüne kavuşturulmuş bir görüntü veriliyor. Bu da gösteriyor ki, Karabağ'da Ermeniler barışın değil, belirsizliğin devamını sağlamaya çalışıyorlar görüntüsünü çıkarıyor. Bunun ötesinde Ermenistan'ı kenarda tutarak Karabağ'da kimler oldukları belli olmayan, bir devlet statüsü bulunmayan kişilerle görüşmeler yapılmış, anlaşmaya varılmış havası estiriliyor. Bu ise daha baştan bir defa daha Ermenilerin Karabağ'da çözümden yana olmadıklarını gösteriyor. Bu bakımdan eğer kamuoyuna yansıyan bu görüntü bir uygulamanın sonucu ise, korkum sahada kazanılan hakların masada kaybedilmesi anlamına geliyor. Bu ise bölgede belirsizliğin devam edeceğini, çok geçmeden yeni bir çatışmayı mecburi hale getireceğinin bir işareti olarak değerlendirilebilir. Çünkü Ermeniler çeşitli zamanlarda sivillere yönelik katliamlar yapmışlar, işledikleri cinayetleri de başka ülkelere yıkmışlardır. Ne yazık ki, yeryüzünde bu Ermeni yalanlarına inanmaya hazır ülkeler de her dönemde bulunmuştur. Benzer bir durumda ülkemiz ve Yunanistan arasında yaşanmaktadır. Böyle olunca da Yunanlar ve Ermenilerle masaya oturmuş olmayı başarı gibi takdim etmekten vazgeçerek olayın kesin sonucunu varılan anlaşmalarda aramak yerine gelişmeleri çok iyi takip ederek yeni bir oyalama için Ermenilere zaman kazandırmamak gerekiyor. Karabağ'daki Ermeniler teslim oldular. Rusya Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki işgalci Ermenilerin silahlarını teslim etmeye başladığını bildirdi. Rusya Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki işgalci Ermenilerin silahlarını teslim etmeye başladığını bildirdi. Azerbaycan'ın, yasa dışı Ermeni güçleri tarafından işgal edilen Karabağ'da yürüttüğü antiterör operasyonu neticesinde Karabağ'daki Ermeni güçler beyaz bayrak çekmek zorunda kalmıştı. Rusya açıkladı, Ermeniler silahlarını teslim etmeye başladı. Rusya Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki Ermeni güçlerinin silahlarını teslim etmeye başladığını açıkladı. Rusya'dan yapılan açıklamada, Ermeni güçlerinin, sekiz yüzden fazla silah ve altı zırhlı araç teslim ettiğini duyuruldu. Silah bırakan Ermenilerin A F F E D I L E C E yumuşak G I açıklanmıştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Karabağ'da silah bırakan Ermeni güçlerinin affedileceğini açıklamıştı. P A Ş I N Y A N, terörist gruplara destek olmadığı için hain ilan edildi. Karabağ'daki gelişmelerin yanı sıra, Ermenistan'da da ülke genelinde Başbakan Nikol Paşinyan'a yönelik protestolar sürüyor. Başkent Erivan'da, Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifasını isteyen göstericilere müdahale eden polis çok sayıda kişiyi gözaltına aldı. Sabah saatlerinde yüzlerce kişi Karabağ'daki terörist gruplara destek olmadığı gerekçesiyle Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifası için yürüdü. Başkentin en işlek cadde ve sokaklarında başlayan yürüyüşlerde, "Hain Nikol" sloganları atılırken, Ermeni polisi göstericilere müdahalelerde bulundu.